Merhaba dostlar. Bugün zamanda yolculuk yapacağız. Sizi 1986'ya götüreceğim. 1986 diyorum ama benim hayatıma 86'da girdi. Kim mi? Commodore 64. İlk bilgisayarım. Şimdi yeni jenerasyon bu ne diyecek? Walkman mi? Değil. Bu data yüklediğimiz, ne diyeyim? Sizin anlayacağınız dille SD kart, hard disk, SSD. Gelin anlatayım. Peki Murat, nereden buldun bu makineyi? Durduk yere şimdi. Geçmişi unutmamak önemli. O yüzden dedim ki hayatımda önemli rol oynayan, hayatımı değiştiren cihazları tekrar bir araya getireyim, toplayayım. Tabi bunları bulmak kolay değil. eBay'den takriben 130 euro civarına almayı başardım. Ne var ki yaralı bir kuş. Gördüğünüz gibi backspace tuşu yok. Şimdi bu backspace tuşunu 3D printer'ımızda print edeceğiz. Mümkün mertebe benzetmeye çalışacağız. Tabii ki cihazı bir elden geçirmek lazım. Oksidasyonlarını gidermek lazım. Bunun için izopropil alkol kullanıp temizliğini yapacağız. Sonrasında da çalıştıracağız. Hadi gelin. Bahsetmiş olduğum gibi eBay'de veya açık arttırma sitelerinde bulabileceğiniz ürünler oluyor genelde. Şöyle bir tuşu eksik şekilde 65 pound gibi bir fiyata satıcı teklifimi kabul etti. Yaklaşık 130, 120-130 euroya mal oldu bana. Beraberinde dataset 3 tane kaset geldi ve oldukça kirliydi. Şimdi temizliğini birlikte yapacağız. Tuşunu da birlikte print ediyor olacağız. Yani çok temizi, kutulusu da 200 civarına satılıyor. Dostlar, bu bilgisayar yaklaşık 34 yaşında ve az önce bahsetmiş olduğum gibi benim ilk bilgisayarım Commodore 64. İkinci kasası, yani Bread Bin kasasından sonra çıkan kasa. Gördüğünüz gibi sararmalar var. Bu tamamıyla bu o zamanki plastik güneş UV ışığına maruz kalınca bu şekilde geliyor. 8 bit bir makina bilenler için. Elimdeki Hong Kong'da yapılmış olan Commodore 64. Şimdi vidalarını az önce açtım. Aslında baktığınızda 1, 2, 3 vidası bulunuyor. Bu şekilde açılıyor. Normalde Power LED'i şu şekilde takılıydı.
Gördüğünüz gibi toz pislik içinde. Bunların hepsini temizliyor olacağız. Neden bu temizliği yapıyoruz? Üzerindeki kondansatörler yaşlandıkça korozyona sebep olan akıntılar oluşturuyor. Bunu da temizlemekte fayda var. Şansıma durumu fena değil. Gördüğünüz gibi pek bir korozyon yok gibi. Oldukça iyi durumda. Biraz şuralarda kararmalar var. Şimdi bunu izopropil alkolle temizleyeceğiz ve eski sağlığına kavuşturmaya çalışacağız. Herhangi bir arızası yok. Gördüğünüz gibi gayet temiz bir makine. O zamanlar ilk çıktığında yanılmıyorsam 600 dolar civarında Doğu Bank İşhanı'ndan aldırmıştım. Türkiye'de Teleteknik vardı. Teleteknik'e gittik. Teleteknik tabii oldukça yüksek fiyatlar istediydi. Çünkü işte garanti vesaire konusu. Dedim ki baba ben bunu istiyorum, ne olur al. O sırada da annemi izne göndermiştik, tatile göndermiştik anneannemin yanına. Bunu fırsat bilen Murat tabii ki birazcık daha dil döktü babasına ve ikna etti. Sonra işte Doğu Bank'a gittik. Orada birkaç tane dükkan gezdik ve bir tanesinden aldık. Ki o zamanki teybim orijinal dataset tape değildi. Yan sanayi ya da çakma diyelim. Yan sanayisini almıştım. Bu ise esas pahalı ve makbul olanıydı. Hani arada ne fark var derseniz şekli bunun tabii ki daha güzel. Diğeri daha böyle işte dikdörtgen şekildeydi. Dediğim gibi bu 8 bit bir makina. Üzerinde 64 kilobayt hafıza bulunuyor. Kilobayt mı dedim ben? Evet, kilobayt. <laughs> Şimdi gelin gigabaytlarda oyun oynayalım. Aldığımız zevkse işin garip tarafı aynı değil mi? Evet, izoprofilimizle temizliğimizi yapalım. Ya ben izopropil alkolü nereden bulacağım diyenlere de aslında ameliyatlarda kullanılan etil alkol de kullanabilirsiniz. Önemli olan %90 ve üzeri alkol bulunması. %90'ın üzerindeki her alkol uygundur. Önemli olan içinde çok az su olsun ve hemen buharlaşsın alkolümüz. Gördüğünüz gibi korozyon ve pas mevcut. Bunlar normal durumlar tabii ki. Kulak çöpleriyle de çiplerin arasını, CPU diyorum, dirençlerin arasını temizliyor olacağım. Aslında bunların kapakçıklarının altını açıp onları da bir güzelce temizlemek lazım. Hatta anakartı sökelim. Belki daha da güzel altına da ulaşmış oluruz.
Evet, eski bir diş fırçanız varsa bu kısmı diş fırçasıyla temizlemenizi tavsiye ederim. Şimdi bilenler bilir. Kafa ayarı diye bir şey vardı. O zamanlar tabii Türkiye'deyim. Türkiye'de veya dünyanın her yerinde aynı. Biliyorsunuz kopya, oyun, yazılım her zaman vardı. Şimdi daha az belki ama o zamanlar özellikle bir de bulmak zor oyunları. Birçok bilgisayarcı var. Kadıköy'de aslında hatta yerel bile var yani. İşte ben o sıralar Göztepe'de oturuyorum. Göztepe'de 2-3 tane vardı. Buradaki abiler, hatta akvaryumcu vardı. Hiç unutmuyorum. Abi akvaryumcu almış bir tane kaset, bir tane daha yanına koymuş tape. Çoğaltıyor, satıyor. Şimdi sorun şu, satması da bir sorun ama hani o zamanlar denetleme yok, yazılım, yasak yazılım, işte satmayın şu bu falan yok. Hani Türkiye zaten dediğim gibi daha bilgisayarla ilk tanışma dönemlerinde. Abi kaydediyor, eve gidiyorum, çalışmıyor. Evet, çalışmıyor. Ya ondan sonra gidiyorum geri. Abi çalışmadı, ben işte 11 yaşında, 12 yaşındayım. Takıyor, çalışıyor. Niye? İşte diyor ki senin kafa ayarın bozuk. O ne? Şimdi kafa ayarı aslında bu bir manyetik bant biliyorsunuz, kasetler. <laughs> Yeni nesil kasetin ne olduğunu biliyor mu bilmiyorum. Şimdi bu manyetik bandın da bir A yüzü B yüzü var. Aslında bu iki kısımdan oluşuyor. Yani kaseti çevirme hikayesi vardır ya. Aslında şu kısım diyelim ki ortadan aşağısı bir yüzü, ortadan yukarısı diğer yüzüdür. Şimdi kafayı da gösterdiğimde daha iyi anlayacaksınız ama şimdi buradan kafayı görmek zor. Yani kafa aslında bu bantın ya altına ya üstüne isabet ediyor. Bir de bu kafanın yükseklik ayarı bulunuyor. İşte bu kafa ayarı. Diyelim ki siz Kafa ayarı bozuk bir teypte kaydedilmiş bir oyun aldığınızda, yani diyelim ki ayarı farklı, eve geliyorsunuz, yüklüyorsunuz, oyun çalışmıyor. Veya genelde oyun. Şimdi program deyip sizi kandırmayayım. <laughs> Hepimiz bununla oyun oynuyorduk. Her ne kadar ben babama ders çalışacağım diye onu inandırmış olsam da ne dersi kardeşim? <laughs> Bildiğin oyun oynuyoruz değil mi? Neyse alıyoruz, geliyoruz. Çalışmıyor. Geri gidiyoruz, çalışıyor. Sonra dediler ki bir kafa ayarı yazılımı var. Kafa ayarı yazılımını yüklüyorsunuz. İşte yazılımda böyle iki tane bant çıkıyor. Bant böyle engebeli bir yol gibi, slalom. Bunu düzeltmeye çalışıyorsunuz. Şuraya bir tane vida sokup. Yani zaten bu bilinen bir şey. Gördüğünüz gibi orada deliğini de koymuş adam vida ayarını. Sorun şu ki o bilgisayarcı kendi ayarı bozuk olunca ya da her bilgisayarcının ayarı bozuk olunca siz her aldığınız oyunda tekrar kafa ayarı yapıyorsunuz. Yani tam zihni sinir bir şey. En sinir bozucu kısmı ise şimdi kafa ayarı yaptığınız program da açar açmaz çıkmıyor. O da bir program. O programı yüklemek için de sonuçta bir kafa ayarı gerekiyor. Şimdi kafa ayarını bozdunuz. Kasetteki kafa ayarı farklı. Yani kafa ayar programının kafa ayarı farklı. Haydi onu yükleyebilirsen. Şimdi onu yüklemen lazım ki satın aldığını kafa ayarını yapasın. Yani kafayı yememek elde değil. O dönem böyle geçti gitti. Hepimiz teypten, kasetten nefret eder olduk ve disk drive, 5 çeyrek disk, yani bu kağıt gibi olan disketlere geçtik. Ama bunun da tadı başkaydı tabii. Mesela bir Defender of Crown oynardık. Defender of the Crown'ı iki kasetti ve o işte bir bölüm yüklüyorsunuz diyelim ki 5 dakika yüklüyor. Birazdan yüklememizi yapınca göreceksiniz ne kadar kısa mı diyelim, uzun sürdüğünü mü diyelim, neyse. Tabii hiçbir umurunuzda değil, yüklüyorsunuz. Diyor ki işte bir dövüş yapıyorsunuz. Yani 2 saniye 5 saniye sürüyor. Kaybettiniz. Şimdi diyor kasetin diyor yüzünü çevir, başa sar, bas play'e. Basıyorsunuz, 5 dakika yüklüyor. Tebrikler, oyunu kazandınız, kaybettiniz. Neyse bir sonraki bölüm. Müzikler çalıyor falan filan. İşte maksimum 1 dakika oynayacağınız bir bölüme geçiyorsunuz. Sonra diyor ki işte birinci kasetin B yüzünü tak. Uğraş uğraşabilirsen. Gördüğünüz gibi de counter var burada. Counter. Sayaç yani. İşte bazı kasetlerde de mesela 4 tane oyun var. Ne yapıyor? Şimdi bu orijinal bir oyun kaseti. 0800'lü Hot Data Helpline. Oo güzel. Yani çok enteresan bu arada. Hani oyunu yazan 3 kişi. Coding'i yapan bir abi, grafiği yazan bir abi, bir de müzik yapan. Yani şimdi bakıyorsunuz binlerce insan çalışıyor. Aynı paraları kazanıyorlar diyemeyiz ama şimdi o zamanla bugün aldığımız zevk günün sonunda aynı değil mi? Bugün bir Fortnite oynadığın zaman aldığın haz ile, bu da ayrı bir konu aslında, mutlulukla ilgili bir konu ama O zaman işte ne bileyim Robin Hood, Super Robin Hood oynadığımda aldığım zevk aynı. Hatta belki daha fazlaydı. Neyse burada şimdi yazmamışlar ama diyor ki işte 40'a getir. Ha, diyor şurada yazmış. 137'ye getir. 137'ye kadar sarıyorsunuz. Play'e basıyorsunuz. Çok enteresan bir şey. Birazdan onları göstereceğim zaten. Şimdi bilgisayarı bir toplayalım artık. Eksik tuşumuzu print edeceğiz. Evet, tuşumuz hazır. Tuşun tasarımı bana ait değil tabi. Bunun hazırlarını internette yine bulabilirsiniz. Bu da yine az önceki şu tuşun yayının yarısı. Evet. Şimdi renk farkı var. Elimde bu boya rengi vardı. O yüzden elimde beyaz renk vardı. O yüzden bu şekilde. Evet, fena olmadı. <laughs> Fena durmuyor. Evet, şimdi kablolarımızı takalım. Power. Dediğim gibi data setimizi takıyoruz. Ekrana bağlantı yapabilmek için yine eBay'den aldığım bir video kablosu. Daha önceden bahsetmiş olduğum gibi bu veya buna benzer bir dönüştürücüye ihtiyacımız olacak. Çünkü Commodore 64'ün kompozit çıkışını buraya girip HDMI çıkış alacağız. Bunda 720 1080p seçeneği var. Çok da fark etmiyor. Ayrıca sesi de yine bir tane Bluetooth hoparlöre bağlıyor olacağım.
Evet, makinemiz hazır. Bu bir Atari joystick'i normalde ama Commodore'la da uyumlu. Dolayısıyla artık ne bulursanız. Genelde birinci porttan çalışıyor. Evet, şuradan power'ımızı açalım. Güzel. Evet. Şu anda dönüştürecek kabloyu çıkarıp takınca durum düzeldi. Şimdi bilenler bilir. Bu cihaza yükleme yapmak için load komutunu yazmanız gerekiyor. Ama çok eğlenceli. Oyunumuz Target Renegade. Ne yapacağız? Kaseti başa saracağız tabii ki. Normalde atması gerekir ama eskidiği için. Evet. Load komutunu verdik. Return tuşuna bastık. Ve play. Bir oyunun yüklenme süresi yaklaşık bir 5 ila 10 dakika arası sürebiliyor. Bir oyun genelde ufak oyun ise 50'de, 50 counter'da çıkıyor. Genelde de büyük oyunlarsa 100-150 arası tamamlanmış oluyor. O zamanlar şu grafiği görünce ağzımız açık kalırdı. Wow, grafiğe bak, işte firma Imagine firmasının yaptığı bir oyun. Şimdi biraz önce kafa ayarından bahsettik. Şayet kafa ayarı bozuk olsaydı bu ekrana gelemeyecektik tabii ki. Evet. Genelde tek bir tuşu vardır. Evet.
Ya bu oyun mesela saatlerce başından kalkmazdık. Aldığımız haz aynı aslında baktığınızda. Yani bunun bir Fortnite'dan farkı yok benim için. Ya da o zamanlar yoktu. PUBG'den farkı yoktu. Arkadaşlar gelirdi. Yalnız bayağı zormuş. Burada o yerdeki şeyi alabiliyormuşuz. Beyzbol sopasını. Buradan öleceğiz tabii. Evet, sıra bende. Ver bakalım. Beyzbol sopasıyla dövmek kolay. Haydi. Evet. Böyle de kapatalım. Game over.